Sizler, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, futbol oynayıp kadromu göstereceğim beraber. İlk ikinci kez konuşmam. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar Endrick, işte Endrick, Darwin Nunez gibi o girdiğinde bedava oyuncular seçtiriyor size. Ben oradan Endrick aldım. Endrick vuruş başında doksan dokuz yüz oluyor. Çok iyi. Normal doksan dört yine basmayacağım. Endrick'in özelliklerine bakacağız sizlerle birlikte. Maç oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte bunları yapacağız. Ödülümüzü alalım. Gol olduğumuza ben girelim. İşte on bin G P'm var. Ya da Luis Roman'ı yeni aldım, bir yeri sildim. Pardon, menajer aldım. Ama çok normal menajerlerden gidiyordum. Şey arkadaşlar, benim üç milyon dört milyon menajerim vardı. Ben hepsini gidip harcadım. İşe yaramıyor ya. İşte birine bastım, ona yaptım, şunu yaptım. Sonra hepsi gitti. Yani. Üzgünüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptığımızda <clears throat> David Villa yoktu. David Villa'yı da sizlerle birlikte. otuz iki yaşında, yirmi beş otuz iki seviye, sağ ayak, yirmi beş yaşında, kulübü Valencia, destansı karttır. Uzaktan şut çekebilen, gole giden atak, çılgın koşu, fırsatçı golcü. Böyle güçleri, bitiriciliği doksan yedi. İsim hızlanması doksan altı değil. Şut seksen dokuz. Makas çalım, çift vuruş, Marcelo dönüş, ayak çalımı ve dönüş, taban kontrolü, uzak mesafe, bitiricilik, bu çok önemli. Aşırtmalı şut kontrolü, bu da önemli. Robotik bitiriş, gelişme şut da çok iyi. Penaltı uzmanları da güzel oluyor. Beceri antrenmanında bir tane bastım. O da ha, Sam Sombrero içine sektirme var. İki tane daha varmış. Onu da Endrick'e basalım. Endrick de böyle arkadaşlar. Geri gel. Taktikçi. En yüksek doksan dört.
Gördüğünüz gibi şimdi onu iki gücü de Endrick'e basalım. Heyecan şutlandı. Bunda Rabona var. Canla baş bitiriş, girişini şut, akrobatik bitiriş, uzak mesafe şut, ples çekme. Dalan şut, kafa, taban kontrol, ayak çalımı, yürüyüş, topa basarak. O zaman bilek hareketi. Diğerine bastık, Rabona geldi. Rabona varmış. Yüz alıyor arkadaşlar. Ben bastım. Gördüğünüz gibi. Neredeydi lan? Çok güzel ama. Serbest vuruş kullanma çıktı. Bilirsiniz. Şimdi sizler birlikte oyun oynayabileceğiz arkadaşlar. Geliyorum yani maç oynamak istiyorsunuz ama arkadaşlar oynamıyoruz. Oyuna girdiğimde yani beni oyundan yani kaydı durduruyor. Onu hiç sevmiyor. Olduğu gibi başlayalım. David Rice, Declan Rice oynadı. Neymar Junior. Endrick'e hiç para yatırmadım arkadaşlar. Ah Endrick diye şey Messi, Messi bu yüz beş Messi nasıl aldın diye sorarlarsanız. Orada abim yaptı. Abimden aldım. Orada Neymar paketi vardı işte. Neymar paketini almadım diyecektim. Kutusu açtım. Dida vardı. Dida istiyordu ama Dida çıkmadı. Golü gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzeldi. Mbappe. Yani Pep Guardiola'da var gördünüz. Onları ben harcamadım. Ee, nasıl oldu diye sorarsanız arkadaşlar çünkü ee, yani ben Messi aldığımda oyun bana bedava vermişti. Mbappe güzel vurdu. O zaman bir indiri gidelim arkadaşlar. Dalan şut var. Dalan şut bizim için en önemli şeylerden. Dün oynayayım dedim. Şuradan şut çektim. Top daldı böyle. Dalan şut oldu. Virgil. Bilerek atmadım. Mbappe. Ya ama yerden yapıyorlar. Endrick'in kafa özelliği de çok iyi. Özelliği. Arkadaşlar beş dakika olmuş. Yayınımızı açalım. Neymar.
Ben bir maça gireceğim, bakalım ne olacak. Endrick. Bakın arkadaşlar. Uf, golü gördünüz mü? Çok güzel attı. Lan şutlar nasıl atıldığını bilmiyorum. Nasıl? Ama biz mor şut atıyoruz arkadaşlar. Alphonso Davies, David Villa ya. Arkadaşlar iyi bakın şimdi. Bakın. Maça girdiğim anda gidecek. Arkadaşlar yenilirsem bir şey demeyin. Çünkü iyi oynayamıyor. Daha yani. Benim kadrosu altı dakika olmuş. Güzel. İstedim. Arkadaşlar saat dokuzda gibi çekiyorum. Canlı yayın yapamam. üç bin yüz bir geldi. Güçlü rakip mi? E, bence güçlü. Oo. Rakibimiz güçlü arkadaşlar. O da yüzlü almış mal. Enayi yani. Dib, Dybala'yı çıkarmış Dybala. Güzel bir güzel bir tatlış gibi tak. yedi dakika olmuş. O zaman ben de birazcık bu videoyu on dakika yapacağım. Yani skorları gösteririm arkadaşlar. Şimdi o zaman durdur. Arkadaşlar skorları göstereceğim için durduracağım. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar ilk yarı ve ikinci yarıyı da göstereceğim size. Arkadaşlar ilk yarı bir bir bitti. Ben de gol attım, adam Endrick attı dedim de. Yani Haaland attı. O zaman ikinci yarıya geçelim. Bir bir maç. üç. Ben arkadaşlar ilk uzatma devresi bir bir maç bir. Arkadaşlar durum beraber. Penaltı.
Savunma hattında baskı altında
Penaltıları göstereceğim size.
bu kadar yoğun.
Çok kötüyüm. Yani arkadaşlar her an kaçırabilirim.
Geride kaldı. Şimdi kıstaslar, cesaret ve güçlü bir irade.
Adam atıyor. Arkadaşlar
Haaland ilk atışın omuzlarındaki ağırlığını hissediyor olmalı.
yedik.
Ve görevini yapıyor. Ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu. Planı uygulamayı da başardı.
O zaman.
David Villa penaltı için topun başına geçiyor.
Hadi gol.
bir bir.
Tereddütle penaltı kullanılmaz. Kullanırsa bir şansa kalır.
Yes be.
Evet, sıra ikinci oyuncuda.
Hadi Dybala.
Alt köşe.
Ya.
Ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu. Planı uygulamayı da başardı. Mbappe takımının ikinci penaltısı için sahneye çıkıyor. Baskıyla etkili bir şekilde baş ettiğini düşünüyor. Dikkat hiç dağılmadı.
Ortaya atacağım sana, ortaya hiçbir şey atmayacağım.
Sıra üçüncü oyuncuda.
Lütfen kaçır Mbappe. Mbappe. Yes.
Kaleciden muhteşem bir kurtarış.
Yes. Yes be.
Sıra üçüncü oyuncuda.
Endrick hadi.
Ve kaleyi buluyor.
Endrick.
Tereddütle penaltı kullanılmaz.
Endrick.
Kullanırsa işi şansa kalır.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi kaçırdı.
Evet, şimdi yeniden sağlık.
Arkadaşlar ben de bir tane kaçırdım. Ya kaybettim arkadaşlar. Sinirim çok bozuk. Kapatıyorum arkadaşlar. Sinirim çok bozuk.